Ya be Kamil'im be. Eskiden seninle de böyle çarpışan arabaya binerdik, gezerdik. Sen de babam gibi bizi bırakıp gittin be Kamil'im. Denizlere gittim be Kamil'im.
Abi, çarpışan arabalara bu kadar para yetiyor mu?
Hı. Paraya gerek yok. Bugün bütün çocuklara bedava.
Yeah!
Haydi. Kamil'imin masum ruhuna değsin bari.
Var ya. Ne yapıyorsun oğlum burada?
Abi işimizin başındayız. Öyle kafa dağıtıyoruz.
Oğlum onu mu diyorum ben? Akşam pembe istemeye geleceksin ya. Ne diye oyalanıyorsun burada?
Abi o akşam, bu akşam mıydı?
Ne demek o akşam bu akşam mı? Oğlum biz sana demedik mi çiçeğini, çikolatanı, ananı, dananı al gel diye? Kızın ailesi bekliyor bugün.
Abi olmaz.
Ne demek olmaz? Kıza çay bahçesinde şecereni anlatırken iyiydi. Hayırdır?
Abi olmaz çünkü şeyden ötürü bir sürü sebep var abi. Havadan, sudan sebepler.
Havadan sudan sebepler mi?
Ha, havadan. Havalar çok soğuk. Şimdi buz gibi havada kız mı istenir? Olmaz yani. Bir de su diyorlar abi. Su krizi varmış. Uzmanlar uyarıyor. Kıtlık kapıdaymış. Sen dişlerini fırçalarken suyu açık bırakmıyorsun değil mi Aytek abi?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun bari ya?
Abi işin aslı ben şimdi kuzenimi kaybettim. Yani daha doğrusu kaybetmişiz. Haberimiz yoktu bizim. O yüzden töreler gereği benim birkaç yıl kız istememem lazım. Töreleri biliyorsun. Şakası olmaz. Hakkında bir sürü ciddi film, diziler yapılıyor. Her yer töre dizisi. Sen ne tarz izliyorsun?
Başlatma törene var ya. Çiçeğini, çikolatanı al gel. O kadar.
Ben hayatımda bu kadar sinirli ve küçük bir şey görmedim ya. Bu nedir ya? Ben şimdi ne yapacağım Esmeray? Beni ne işin içine soktun ya? Abin sinirli bir kornişon gibi üzerime geliyor. <laughs> Ay, kolay gelsin. Esmeray. Esmeray.
Bayram,
Esmeray.
Bayram ne oldu? Yoksa kurtuldun mu benden de?
He, kurtuldum. Kurtulmamın şerefine de bugün sözümüz var. Bu mutlu günümüzde seni de bekliyoruz. Ne olursun gel.
Nasıl ya? Anlamadım ben tam.
Ya neyini anlamadın Esmeray? Abin geldi. Dedi ki bu akşam pembeyi isteyeceksin dedi. Böyleyken böyle dedi. Karar net dedi.
Ha. Kurtulamadın yani. E ben sen pembeden kurtulmadan karşıma çıkma demedim mi Bayram? Ha? Niye geldin?
Esmeray ne diyeyim, neden geldin? Ne yapayım ben?
Bak bir şekilde çözeceğiz bu mevzuyu, tamam mı? Ha? Çözeceğiz. Tamam Bayram. Hadi ben gidiyorum.
Ne şekilde çözeceğiz yani? Çözüm...